Söyle o kocana bugün bir yere adım atmasın. Kömür gelecek.
Sen de ona söyle, akşama kadar ben dikilemem burada. İşim var.
İşim var duramam diyor.
Ne iş varmış? Çakmakçılık yapacak değil mi? Vallahi zabıt tutturur attırırım apartmandan söyle.
Zabıt tutturur attırırım diyor.
Ha, ha, ha. Çok attırır.
Neymiş?
Attırsın diyor.
Ya. Söyle ona. O gangster bozuntularına güvenip çok ötmesin. Alimallah alırım ayağımın altına.
Ya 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 ya. Ha? <laughs>
Ne o koçum, bir durum mu var?
Yok canım, ne olacak?
Varsa bir durum, kırıvereyim kemiklerini.
Apartmana kömür gelecek, ayrılma buralardan diyor.
Ha, öyle vatandaşa zart yok. Efendi gibi. Söyle ona.
Konuşmuyorum ki.
Konuşma. Zaten adam mı o? Şuna bak.
Terbiyesiz. Sen adam mısın acaba? Yam yam.
Araba nasıl kaldırılır gör şimdi. Bir basışta garç.
Evelallah.
Ne öyle senin Sinemeki Şükrü gibi. Gır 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 gır. Yarım saat ısıt.
Oh beter ol.
İşte bak. Mesela.
He, he.
Baktın ki çalışmıyor. Takacaksın vitesi bire. Basacaksın marşa bir daha. Baktın ki böyle de olmuyor. Takacaksın vitesi ikiye. Araba itilecek, itilecek.
He, he.
Hadi koçum it.
Ben mi? Baş üstüne. Evet.
Hadi dayan. Dayan.
Çalışıyor, çalışıyor.
Dayan oğlum.
Çalışıyor Yavuz Bey, çalışıyor, çalışıyor.
Nasıl ama? Şoförlük budur işte. Hadi eyvallah.
Patla inşallah.
O kocana söyle, burası otel değil, apartman.
Duydun mu?
Duyduk. Ne demek yani?
Ne demek yani diyor.
Yani burada kapıcılık yapıyorsa bedava yapmıyor. Apartman talimatnamesi açık.
Biliyoruz.
Biliyormuş.
İyi. Biliyorsa ona göre davransın. Kömür gelecek.
Anladık.
Son günlerde ona bir havalar geldi.
Son günlerde sana bir havalar gelmiş.
Ee?
Öyle horoz dövüşçüsü, gangster kılıklı amcalarına pek güvenmesin.
<laughs> Onun yanında söyleseydin ya bunları.
İşte uzun sözün kısası. Kanun açık. İstediği gibi hareket etsin. Verirmiş mahkemesine, bir celsede kolundan tuttuğum gibi atarım.
Duydun mu?
<laughs> Tamam duyduk.